Herkese merhaba arkadaşlar. O S M Karşı Hamle serilerimizin yepyeni videosuna hoş geldiniz. Ben Argi. Bu İstanbul sıcağında Temmuz ayında birlikteyiz. Bu sıcaklarda ne yapılır? En güzel kamp yapılır arkadaşlar. Biz de bugün kamp yapanlara karşı karşı taktikle birlikte onların kampını başlarına yıkıyoruz. Arkadaşlar kamp basanlara karşı zaten kampı basıyorsa muhtemelen biz güçlüyüzdür veya onun çok puana ihtiyacı vardır diye basıyordur. O yüzden bize taktiğimiz daha hücumcu ve rakibin bizden güçsüz olduğunu varsayarak kuruyorum taktiği. Kullanacağımız diziliş dört üç üç B olacak. dört üç B'nin oyuncu sistemine baktığımızda kale zaten en iyi oyuncumuz. Buradaki en önemli unsursa dört tane savunma oyuncumuzun minimum üçünü stoper olarak kuruyoruz arkadaşlar. Hatta çok iyi dört stoperiniz varsa bu taktiği dört stoperle de kurabilirsiniz. Bir bakayım şuradan. Mesela bende şu an çok iyi oyuncular yok ama mantığı göstereyim diye kuracağım. Bak bir tane sağ bek attım. Maguire var mesela, hücumu çok düşük. Onu koyuyorum stopere. Yine en hücumu düşük olan oyuncuyu stoper hattına alırsınız. Ve sol bekime de şu an elimde kim var? Ouso diye bir stoper var. on beş hücum var. Bence ideali mesela on beş hücumlu birini de koyabilirsiniz. Orta sahalarımızdan altı numarada sekiz numara oynatıyoruz. Yani dengeli bir oyuncu bulun. Bendeki Escalante gibi olsun. Diğer iki sekiz numaramızda on numara oynatıyoruz. Yani mesela şu A. Fernandez gibi. Tabii sizde bu oyuncular muhtemelen çok daha yüksek reytingli olacaklardır. Siz ona göre dikkat edin. Bir de Navarro gibi. Yani orta sahamızda sadece bir oyuncuyu dengeli, diğerlerini yine hücumcu istiyorum. Arka tarafı full savunmacı istiyorum. Ön tarafta da elinizdeki en iyi oyuncuları koyun abi. Hücumu yine yüksek olmasına da özen gösterin. Çünkü biz savunmayı sadece arkadaki dörtlüyle yapmak isteyeceğiz bu taktikte. Ben şöyle bir dizeyim bırakayım. Şimdi buradan uzmanları hızlıca geçeceğim. Takımımızın en yaşlı ve kaliteli oyuncusunu kaptan yapalım. Mesela son maçta gol atan çok iyi bir oyuncu vardır. Onu penaltıcı da yapabilirsiniz. Ama yine de en teknik oyuncunuz olsun. Free kanat oyuncularınızın en tekniğini yapın. Kornerlerde de son maçta mesela bir orta sahanız asist yapmıştır. Onları da takip edin. Mesela o oyuncuyu yapabilirsiniz. O da iyi bir taktik. Onu da söyleyeyim size. Ve geliyorum buradan oyun planımıza. Oyun planımız kanatları kullan arkadaşlar. Kanatları kullanıyoruz. Müdahalelerde zaten rakip kamp bastığı için eğer on kişi kalırsak yanlışlıkla çok büyük sıkıntı yaşarız. O yüzden hakeme göre tabii yapın ama mümkün mertebe daha böyle normal veya rahat oynatmaya çalışın takımı. Burada çizgi taktiklerinde biraz bir farklılıklar var. Forvet'i geriye tutuyoruz. Orta sahalarımızda geride bu taktikte.
Ve savunma oyuncularımız da yerinde duruyor. Bu kamp basanlara karşı çok iyi bir taktiktir. Onu da şimdiden söyleyeyim size. Ve gelelim baremler kısmına. Ama baremler kısmına da geçmeden önce sponsorumuz Vialand'ın çıkartmış olduğu oyun Kaptan Gaga'dan biraz bahsetmek istiyorum. Oyunumuz e, telefon üzerinden oynayabildiğimiz, hem Google Store hem Apple Store'dan indirdiğimiz bir oyun. Kaptan Gaga'nın amacı Vialand Tema Parkı'nın içerisinde gezerken haftalık derecelendirmelere giriyoruz. Bu haftalık derecelendirmeye girdiğimizde ne oluyor diye sorarsanız da ücretsiz Vialand giriş hakkı kazanıyoruz arkadaşlar. Oyunda Kaptan Gaga olarak, Viking olarak ve Vega olarak üç farklı karakterde de oynayabiliyorsunuz. Yani hem oynuyorsunuz hem de oynarken de kazanıyorsunuz. Şimdi Kaptan Gaga ile baremler kısmına geçelim. Presimiz yetmiş yedi olarak ayarlıyorum. Tam vereceğim ama böyle aralarda iki üç yine kaydırabilirsiniz ama kamp bastıkları için tam barem vermek istedim size bugün. Presimiz yetmiş yedi, hücumumuz altmış ve tempomuz da yetmiş iki olacak. yetmiş yedi, altmış, yetmiş iki düzlemi. Bu çok kritik kısmı. Çizgi taktiklerde forvetlerimizin ve orta sahamızın geride olması önemli bir kısım. Alan markajı yapıyoruz ve en önemli kısım offside taktiğimiz, evet. Bunu kesinlikle ve kesinlikle unutmuyoruz. Ve gelelim son bir kez daha taktiğimize de bakalım. Kalecimiz çok iyi olmalı. Arka tarafı dört stoper, minimum üç stoper, altı numaraya sekiz oynayabilecek dengeli bir oyuncu istedim. iki tane on numara kullanıyoruz. Ön tarafı da hücumcu oyuncularla diziyoruz. Kamp basanlara karşı benim size önereceğim en iyi taktik dört üç B ve verdiğim oyun stilleri olacak arkadaşlar. Taktiği denedikten sonra da iyi ya da kötü her sonuç için lütfen yorumlara yazın. Tavsiyeleriniz, önerileriniz veya şikayetleriniz hepsini de değerlendiriyor olacağım. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu likelamayı ve bizi desteklemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.